Hayatına anlam veremeyenler, çok acayip. Hayatına anlam veremeyenler hayatlarını anlamsız yaşarlar.
Ya.
Hayat anlamını yitirirse intihar seçenek olur. Hayatı anlamlandıran imandır.
Evet, evet, evet.
Bir tanesi dün beni aradı. Resulüm. Bir tanesi dün aradı. Abi dedi, ben dedi sigaradan hiç unutmuyorum. Nereden geçiyordum biliyor musun? Arnavut, ya niye böyle detaylı teneffüs ettireyim? Arnavutköy'den polis kolejinde, polis okulunun tam önünden geçerken unutmayacağım. Abi bir sağa çeker misin? Araba sesi var. Ciddi birisi bu. Abi diyor ama benden yaşlı. Estağfurullah. Buyur dedim kardeş. Ya ben abi dedi ciddi bir şey soracağım. Peki ya ben de zannettim kıyamet bir şey yok. Çektim. Unutmuyorum hemen geçtim. Abi dedi ben sigaraya müptela oldum. Nasıl kurtulacağım dedi.
Ha.
Sen biraz psikolojiyle meşgulsün. Tabii herkes gidip konuşmayacağını biliyorum. Abi bırak ya iradeni. Hani bazıları bırak canım ya sigarayı falan. Böyle demeyeceğini biliyorum dedi. Dedim ki kalem kağıdın var mı? Dedim. Var abi. Ne iş yapıyorsun? Galericiyim dedi. Yaz. Bir. Sigaraya niçin başladık biliyor musun? Yalnızlığımızı gideren bir arkadaş olduğu için bazen. Bazen dert ortağımız oldu. Bazen atmosferi değiştirmek için. Bazen onunla konuştuğumuz için, sohbet ettiğimiz için sigaraya müptela olduk. Sigarayı bırakılacağını sen de biliyorsun. Onun için bırakamazsın. Ne yapacaksın? Eğer sigaraya başlama sebebin olan yalnızlığını gideren oldu bazen. İçmenin sebebini söylüyorum. Bazen yalnızlığını giderdi. Yalnız kaldın içtin. Sohbet etmek istedin, dost bulamadın içtin. Keder tasanı arkada yaslandığın bir şey zannettin. Buna ben yaslanırsam kederim gider zannettin. Onun için başladınız. Bakın niçin başladı? 2-3 tane madde var. Yalnızlık arkadaş oldu sana. Dertlerine ortak oldu sana. Tasa kederini dağıttı sana. Kimsesizliği ortadan kaldırdığı zaman. Ne zaman istediğin zaman yanında oldu. Böyle bir dost oldu. Bu sıfatlardan dolayı onu dost edindi ve müptela oldu. Ne zaman sen yalnızlığını giderecek bir dost bulursan, kederini ortadan kaldıracak hikmet ehline denk gelirsen, hayatında gördüğün zaman rahatlatan, konuştuğu zaman ferasetini artıran birisini gördüğün zaman bunun karşısına bu alternatif olunca sen sigarayı bırakırsın.
Hı. Allah'ın izniyle.
Çünkü sigarayı bundan dolayı içmiştin sen. Anladın? Bundan dolayı içmiştin. Dedi ki, ne dedi biliyor musun? Baktım ki ses yok. Ağlıyor. Evet dedi. Yalnızlığımı hissettiğim zaman, karı koca diyelim. Yalnızlığını gidermiyorsun. Şimdi kadın çok konuşuyor. Allah. Kadın sigaraya başlamış. Allah. Ya kadın telefonla çok konuşuyor. Kadın evden çok dışarıya çıkıyor. Kadın çarşı pazara çıkıyor. Tabii ki çıkar. Yalnızlığını gidermedin. Arkadaş olmadın. Dost olmadın. Tasa, keder, sıkıntılarına ortak olmadın. Ne yapacak bu insan? Yanacak mı içeride? Yalnızlığını giderene yaslandı. Kimsesizliğini ortada kaldırana tutundu. Ona tutundu kadın veya adam. Kadına söylüyorum, bu adam, bu erkek niye içti ya? Evlilikten 5 sene sonra başlamış. Sen ne zaman başladın? 5-6 sene sonra başladın. Bu kadın buna arkadaş olsa, buna dost olsa, yalnızlığını giderse, sıkıntısında buna yaslansa, sigaraya yaslanır mıydı da? Sigara yaslanmaktır kardeşim, yaslanmaktır. Direktir o. Sıkıntısı oldu. Ağaçtır, direktir. Çıktı yukarıdan baktı. Boğuluyordu, yukarı çıktı, hava aldı. Sen bunu giderirsen buna ihtiyaç olur mu? Ya.
Allahu Ekber.
Hayatına, niçin anlatacaktım? Hayatına anlam veremeyenler hayatlarını anlamsız zannederler. Hayat anlamını yitirirse intihar seçenek olur. Hayatı anlamlandıran davadır. Dava bir kaşık maya gibidir, bir tencere sütü mayalar.
Elhamdülillah.
Bütün dertlerinizin dermanı olan imanınızı artırın diyor usta.
Hakiki iman.
İmanınızı artırın. Öyle diyor mu? Bir gün diyor 249 Kastamonu'da bana da sıkıntı sirayet etti diyor. Diyor mu? Her derdimizin çaresi olan Risale-i Nur hizmetiyle meşgul olmak bu sıkıntımı da diyor, kaldırdı diyor.
Elhamdülillah.
Ya kardeşim benim kadar sıkıntısı olan var mı ya? Senin bir karın var. Benim kaç tane karım var? Senin 5'te 10 tane çocuğun var. Benim binlerce çocuğum var. Senin bir dershane sıkıntın var. Benim yüzlerce alakadar olduğum dershane var. Allah'ını seversen. Senin meşgul olduğun, mesuliyet hissettiğin belki 5-10 kişi var. Benim binlerce insan var. Sana bir kişi küfür ediyorsa bana 100 kişi küfür ediyor. Peki nasıl şey yapıyorum? Kardeşim tamamen hizmete odaklandım. Gözüm orada. Başka bir şey görmüyorum. Kulağım bir kulağımı sağır ettim. Bir tane lazım bana. Bir gözümü de kör ettim. Hizmete odaklandım. Bir şey anlatıyorum yani. Yani sıkıntının gidermesini istiyorsan ustad ne diyor? Diyor ki her sıkıntımızın dermanı olan imanınızı artırın. Kastamonu'da da diyor ki her sıkıntımızın dermanı olan hizmet-i imaniyeyle meşguliyet diyor. Ne kadar meşgul olursa. Ben bir tane Allah şahit olsun. Allah beni kahretsin yalan söylüyorsam.
Estağfurullah.
Allah da yemin ettiği için söylüyorum. Ben de yemin ettim. Sıkılıyorum. Sıkıldım. Geçeni söylüyorum. Geçeni söyleyeceğim. Rabbim şahit olsun. Yoksa kafir olurum. Yalana şahit olsun. Sıkıldım ya.
Öf yeter ya dedim, ne yaptım? Kur'an okudum. Hizbul Kur'an okudum. Kor gene duruyor. Tam gitmedi ya. Tam gitme, evet. Kur'an'la havasını aldım. Hizbul Kur'an'la oh bayağı şey yaptım ama gene var kardeşim, donuyor burada. Gittim masama oturdum Resul. Zanıma çalışmaya başladım. Zan. Ha. O Allah şahit olsun. Birkaç dakika sonra hiç, Allah Allah. Lan nerede lan bu?
Tevafuk.
Nerede dedim ya bu? Sıkıntı nerede? Hiç kimse yok. Meğer sıkıntı şuurludur, canlıdır, halet canlıdır, halet. O sıkıntı bir ervah habisedir. O adam yok. Risale-i Nur hizmetiyle meşgul oldum. Notlar almaya başladım, adam yok. Ne haber lan dedim, aynı konuşuyorum. Beni bazen odadan dinleseniz deli dersin. Ne haber lan, neredesiniz lan dedim. Zan dersine çalışınca ortadan niye kalktın? Bu kadar pes edilir mi lan dedim. Birkaç dakika içinde mi? Birkaç dakika okuyayım keseyim.